Bugün e, özel hukuk tüzel kişi, bilirkişi uygulamasını e, tüm ülke genelinde başlatmak için bir aradayız. Daha önce Ankara, İstanbul ve Antalya'da pilot uygulama olarak başlamıştı. Bugün itibariyle de gayrimenkul değerleme alanında özel hukuk tüzel kişilik bilirkişi uygulaması bütün ülke genelinde başlamış oluyor. E, altmış yedi elli dört, altı bin yedi yüz elli dört sayılı Bilirkişilik Kanunu'nda iki bin on altı yılında çıkan kanunumuzda e, bilirkişilik yeniden düzenlenmişti. Tabii bu düzenleme kapsamı içerisinde e, bilirkişilerin tüzel kişiler e, tarafından da bilirkişilik e, yapılabileceği hususu kanunumuzda yer almıştı. E, özel hukuk tüzel kişileri de bundan sonra bilirkişi olarak mahkemelerimiz tarafından tayin edilebilecek. Bunun için de e, bugün itibariyle tüm ülke genelinde bu uygulama başlamış oluyor. Hepinizin bildiği gibi bilirkişilik müessesesi yargımız açısından çok önemli. Maddi gerçeğe ulaşabilmek için mahkemelerimiz, hakimlerimiz teknik konularda, uzmanlık gerektiren konularda bilirkişiye başvuruyorlar. Ve bilirkişilerin verdiği raporlar e, doğrultusunda da mahkemelerimiz e, karar veriyor. Tabii bilirkişiler hukuki konularda e, görüş ifade etmiyorlar. Kendi uzmanlık alanında mahkemenin ondan onlardan istediği teknik, özel bilgi gerektiren hususlarda görüş bildiriyorlar. Oy ve görüşüne başvuruluyor ve bu kapsamda da yargılamanın e, önemli bir e, unsuru olarak ortaya çıkıyor. E, bu açıdan bilirkişilik müessesesine önem veriyoruz. Bilirkişilik müessesesi ne derece kaliteli olursa e, ortaya çıkacak yargı kararları da o derece kaliteli olur. Dolayısıyla bu e, yargıda özellikle bilirkişi uygulamasındaki aksamaların e, giderilmesi anlamında e, iki bin on altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o dönemde ben Adalet Komisyonu'ndaydım. Bilirkişilik Kanunu'nda alt komisyon başkanı olarak görev yapmıştım. Bu müessesenin e, düzenlenmesiyle ilgili olarak çalışmalarda bulunmuştuk. Bugün de e, o düzenlemeler içerisinde yer alan özel hukuk tüzel kişiliği bilirkişiliği müessesesinin hayata geçirilmesini bugün itibariyle görmüş oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı insan hakları eylem planında da özellikle adil yargılanma hakkı açısından bilirkişilik müessesesine vurgu yapılmıştı. Orada da yine özel hukuk tüzel kişilerinin bilirkişi olabileceğine yönelik bir hedef konmuştu. Yine yargı reformu strateji belgelerinde de bu kapsamda hedefler vardı. Bu hedeflerin de bugün itibariyle uygulamaya geçtiğini hep birlikte e, görmüş oluyoruz. E, gerçek kişilerin yanı sıra özel hukuk tüzel kişilerinin de e, özellikle gayrimenkul değerleme alanında, e, çünkü bu bir ihtiyaçtı, uygulamada da çok verimli gittiğini pilot uygulamada görüyoruz. E, orada özellikle E, ek rapor alınması noktasında e, sayıların aşağıya indiğini görüyoruz. İlk raporla e, yargının e, tatmin olduğunu görmüş oluyoruz. E, binde yaklaşık on on beş e, civarında dosyanın ek rapora gittiğini görüyoruz. Bu da tabii e, süre açısından, yargının hızlanması açısından e, önemli bir husus. Makul sürede yargılanma açısından da önemli bir husus. Bugün itibariyle gayrimenkul değerleme anlamında Ankara e, İcra Dairesi'nde bu uygulamayı başlatıyoruz. Önümüzdeki aylarda da yine özellikle e, muhasebe alanında, e, araç değerleme alanında da bu uygulamayı e, başlatmış olacağız.